Başladı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle beraber kafa olma oyunu yani vücudu bulma oyunu çekiyoruz. Hadi gel Zeynep, vücudumuzu bulalım. Vücudumuz nerede? Bakalım.
Değil mi?
Hı. Bakayım, ben vücudumu arıyorum. Bu benim kolum mu? Olabilir bak. Evet, benim kolum. Kolumu ben kendi kolumu buldum valla.
Benim kolum hiç, ben hiç kendi şeylerimi bulamıyorum.
Tamam. Ben şöyle geziyorum böyle. Ben senin kolunu bulursam getireyim mi? Tamam. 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 Ben kendi şeyimi arıyorum.
Ben kendi vücudumu buldum mu?
Görmüyorum seni şu an. Dur. Şu an gelemem ama. Kendi şeyimi arıyorum. Tamam. Bu senin kıyafetin değil. He, tamam. Ben kendi şeyimi arıyorum ama bulamıyorum kendi şeyimi. Bacağını mı bulun? Tamam. Ben sadece kolumu bulabildim. Gördüm. <coughs> Aha, ben vücudumu buldum. Zeynep, senin bacağını buldum. Gel getiriyorum, tamam mı? Neredesin? Burada mısın? Gel. Hiç. Gel. Al. Lan. Tamam bak, ben de gövdemi buldum. Öldün mü? Nasıl öldün? Yok, vücudu bulamazsan ölmüyorsun ki. Şunları düşür. Düşür bakayım. Eyyubi, Karayedi, Kerem Şimşek.
Kolunu buldum. Ay, kolunu buldum. Ay ya kolu diyorum. Bacağını buldum. Getireyim mi? Gövdem var değil mi? Gövdem var değil mi? Kıyafetim var değil mi? Aa, senin kolunu buldum.
Ver bana kolumu.
Gel, neredesin?
Buradayım.
Burada neredesin? Orası neresi?
Abi bak buraya. Oyunda başlanmış.
Bak Zeynep buradayım. Gel, gel beni takip et, buradayım. Gel. Beni takip et.
Takip ediyorum.
Şuradan
Ben zıplıyorum.
seni gel hadi.
Buraya zıplıyorum.
Al, diğer bacağını da buldum sana. Heh, kolunu al. Senin.
Ama benim kolum böyle değildi.
Senin kolun öyleydi oğlum.
Tamam. Bak ben
Biz kıyafet. Heh.
benim mi kolum?
Evet. Hangisi şu ne? Ya ben kendi bacağımı bulmaya çalışıyorum. Bu benim bacağım değil. Bu da değil. Heh.
Yanıma siyah, siyah benim mi? Ha? Siyah benim.
Siyah kol senin değil. O kolu çıkar. Ben sadece gövdemi buldum. Ayağım yok. Tamam. Ben kendi bacağımı arıyorum. Bacağım yok. Şuradan. Senin gövden var mı? Kendi şeyimi arıyorum ben. Burada bir yer mi var?
Tak o zaman geri. Şu benim bacağım olabilir. Hadi lütfen benim bacağım olsun artık. Tsunami geliyormuş. Saklan. Saklanmazsan ölürsün. Bak her... Berat bilmem kaç. Ne oldu? Gelmeyeceğim. Ben kendi şeyimi arıyorum. Tamam. Ya şu çocuk gelmiyor. Şunun bacağını... Bu benim mi? Oh sonunda bacağımı buldum. Yok tek bacak. Heh. Şimdi değil. Üst katın. Üst katında bir şey var mı? Ben sadece bir tane bacağımı bulamadım. Tamam. Bilmem. Böyle bakayım şu senin bacağın mı acaba? Bak ben buradayım. Ben. Ya bacağım yok ya. Burada şey var mı? Heh. Ellerim var.
Yok. İstersen aç, istersen açma. Heh. Heh. Ya bacağım yok. 2 saattir şu bacağımı arıyorum. Heh.
Bulursa.
Hayır hayır hayır. Hayır. Tornado geliyor. Burada bir şey yok. Bu benim gövdem değil. Şuraya üst. Bakayım burada bir yer varmış. Hiçbir şey yok.
Abi ben 2 saattir bulamadım.
2 saattir ben kıyafetlerimi arıyorum. Artık başım ağrıdı ya. Senin bacağın değilsen niye ağlıyorsun ki? Şu benim bacağım olabilir. Lütfen o benim bacağım olsun artık. Heh. Hayır. Efendim. Yok o benim bacağım değil Zeynep. <laughs> Almaz. Tamam. Senin sadece gövden kalmış senin sadece.
Mentollarımı buldum da benim mentollarımı bulamadım.
Spiderman. Burada yok. Şuradan şuraya bir atlayayım. Burada belki vardır.
Abi ben bulamadım.
Hadi lütfen. Oh buldum sonunda sonunda.
Ben bulamadım.
Oh sen ha.
Ben bulamadım.
Yo senin gövdeni bulamam ki ben. Zeynep Zeynep hadi o zaman gövdeni bul.
Kim var? Ebrar değil, Zeynep o. Ha ev. Zeynep, ben o evlere baktım. O evde kendi bacağımı bulmuştum galiba. Hatırlamıyorum. Neyse ne. Bu senin gövden mi? Yok. Oh. Belki sen görmüşsündür ama bulamam. Belki şey alamamışsındır. Şu senin değil. Başım ağrıyor. Ya Zeynep, ben oyunu bitiriyorum. Tamam, bitirmedim.
Ben aynı bulamadım.
Sen şu musun? Yok.
Abi ben buradayım, buradayım.
Ben senin gövdeni arıyorum şu an. Aa Zeynep, gövdeni buldum, gövdeni. Tamam, getiriyorum. Neredesin? Orası neresi? Heh, Sarıyer, geliyorum, bekle. Ama beni bekle. Lütfen oyunu bitirme. Ben de kendi gövdem... He, efendim. Saçın değil o ya. Zeynep şey şimdi. Bulunuyor da oyunu bitirelim. Sen bitirme şimdi oyunu, geliyorum yanına. Sonra oyun... Evet. Gel. Geliyorum yanına. Beraber videoyu da bitiririz, tamam mı? Neredesin?
Hani orası neresi? Gel sarı yere gel. Sarı yere gel. Gelmedim. Neredesin? Heh, gördüm. Zeynep gel, gel, oyunu bitirelim. Ben bir yes'e tıkla. Evet tıkla. Ya yok, yeşile tıkla, yeşile.
Yeşile. Baba yeşile
Yeşili hadi tıkla.
tıkladım.
Tıklamadın.
Baba.
Hayır. Efendim. Hayır hayır hayır, dur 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 dur. Dur, o yüzden değil, o yüzden değil. Bir gel videoyu bitirelim. <laughs> Ya bekle. Bekle. Gel. Şimdi ben Zeynep, ben senin kafana çıkacağım, tamam mı? Öyle bitireceğiz. Bekle. Çıktım.
Merhaba arkadaşlar.
Dur. Arkadaşlar diğer videolarda görüşmek üzere. İyi günler, iyi okullar. Hadi bay bay.